Bu mübarek ayda ne yapın? Festekfiru, çok yapın. Fihi, bu ayda min erba'a hisal, dört hasleti. Dört haslet demek faziletli amel demektir. Bu dört hasletten haslatani, iki haslet var ki turdûne bihimâ rabbekum. İkisiyle Rabbinizi razı edeceksiniz. Yani Allah'ın hoşnutluğunu kazandıracak size. Bu iki hasleti yaparsanız. Rabbiniz sizden kesin kes razı olacak. Ya ve ridvânun minallahi ekber buyuruyor Kur'an. Allahu Teala'nın en ufak bir hoşnutluğu, bir kulundan memnun olması var ya. Bütün cennetin nimetlerinden, cennetin kendisinden, içindekilerden daha kıymetlidir. Cennetten kıymetli olursa dünya neymiş ya? Zaten bugün var, yarın yok. Allah dostlarına versen bir kuruş almıyorlar ya. Kaçıyorlar. Cennetten bile değerlidir. Çünkü lazım olan hanenin sahibidir. Bilmeyenler hanenin talibidir. Biz Allah'ın rızasını kazanmaya uğraşıyoruz. İşte şimdi Ramazan'da dört hasleti çok yapın. İki hasletle Allah'ınızı razı edeceksiniz. Celle Celaluhu. Ve haslatani, iki haslette daha var. Bu dördün ikisi. La gınâ lekum anuma. Onları zaten çare yok. Onlarsız duramazsınız. Onları mutlaka isteyeceksiniz, dua edeceksiniz ve hacetlerinizi bu iki dua şeklinde Mevla'ya arz edeceksiniz. Onlar olmazsa olmazımız. İki hasletle de Rabbinizi razı edeceksiniz. فَاَمَّا الْخَصْلَتَانِ اللَّتَانِ تُرْضُونَ بِهِمَا رَبَّكُمْ. Rabbinizi razı edeceğiniz iki haslet. Tim birincisi, فَشَهَادَةُ اَنْ لَا ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik edeceksin. Şimdi burada şehadet dediği için eşhedülü olmasını alimler tercih ediyorlar. Ama bir adam la ilahe illallah dese sırf yani Ramazan'daki bu Allah'a razı edecek iki hasletten birinden amel etmek için buna da sen yanlış yapıyorsun veyahut da eksik ediyorsun denmez hani. Çünkü kelime-i tevhid de ikrardır. Kelime-i tevhidi zikretmen ikrardır, şahitliktir zaten. Sesli konuşuyorsun çünkü. Okuyorsun. Melekleri şahit ediyorsun veya yanında biri varsa şahit oluyor. Ama burada eftal olan nedir? Şehadet kelimesi geçtiği için eşhedülü okumaktır. Ama burada Muhammed Resulullah zikredilmemiştir. Bundan dolayı insan her keresinde Muhammed Resulullah demesine lüzum yoktur. Ama biz tabii duanın okunuşunun tertibinde koyduk. Çünkü neden? Dinler arası diyalogçular bunlardan malzeme çıkardı geçmiş senelerde. Hala da çıkarabilirler. İşte bak bu hadiste sade bu geçiyor falan. Halbuki burada insan mesela Nakşi tarikatı 5000 kere La ilahe illallah diyor. Her seferinde Muhammed Resulullah demiyor. Denmez ki zikrin şartı değil ki.
100 başında söylüyorsun. 100 kere söylüyorsun. Geliyorsun la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsun. Peşine dersinin durumuna göre yok ve la maksude illallah, yok ve la mevcude illallah diyorsun. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi diyorsun. 100 başında. Ama şimdi her la ilahe illallah diyen peşine Muhammedur Resulullah zikirde yani. Ama bir adam iman kelimesini söylemesi için yeni Müslüman olurken veya iman kelimesinin şehadetini yaparken mutlaka Muhammedur Resulullah şart. Ve lakin zikir yaparken hadis-i şeriflerde eftalü zikri la ilahe illallah diyor. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah diyor. Fe'alemennehu la ilahe illallah diyor Kur'an. Burada her seferinde Muhammedur Resulullah deme şartı yoktur. Diyeceğim dersen eftaldir. Ama tabii o yani 5000 kelime-i tevhid açısından o bir saatlik, bir saat, bir çeyreklik iş 2,5 saate gider. Dolayısıyla da senin dersin, vazifen ne olur burada? Eksik olur. Onun için Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik etmek buyurduğundan eşhedü ile beraber okuyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Birinci kısmı. Ama biz burada tabii Ramazan-ı Şerif'te bunu günde yani insan keşke bunu istekfiru çok yapın diyor. Çokun en azı 300'dür. Yani şu duayı, şu zikri şimdi dilimize efendim yatkın etsek, dilimizi buna alıştırsak, Ebu Bekir Sıddık Efendimizin şunu yaptım der gibi peşine bunu konuşacak olsak, Ramazan münasebetiyle hasaten, madem Ramazan'da çok yapın buyuruluyor, yani insan 300 kere günde bu kadar saat var, 300 kere söyler bunu yani. Ama olmadı. 100 kere söyle. O da olmadı. 5 kere söyle, 10 kere söyle ya. Çok yapın ama çok yapının manası da 3-5 kereye de çok denmez yani. Velakin hiç yoktan iyidir. Kelime-i şehadeti çok okuyun diyor. Allah'tan başka Celle Celaluhu ibadeti, kullarının ibadet yapmasını hak eden bir ilah yok. Haşa ve kella. Bu şehadeti çok yapın Ramazan münasebetiyle. Zikrin en eftali de odur. Efendim, iman kelimesi de odur. Son nefeste söylenmesi gereken de odur. Ya, her yerde kelime-i şehadet, kelime-i tevhid. Bunlar din ve iman demektir. Bunlardan faziletli zikir hiçbir zamanda yoktur. Zaten ezan da bunlarladır, kâmet de bunlarladır. Bütün amellerimiz bunlardır. Ettehiyyatü namaz da bunlarladır. Hep kelime-i şehadet. Başı sonu bu işin kelime-i şehadet. Yani Müslüman olayım dese bir adam kelime-i şehadet. Son nefeste ne lazım? Kelime-i şehadet. Rabbim cümlemize nasip eylesin son nefesimizde. İkinci, Allah-u Teala'yı razı edecek. Yani bir la ilahe illallah diyenden razı oluyor ya. Gazap etmiş olsa ona, kızmış olsa ona, Rabbini kızdırmış olduğu günahlar yapmış olsa, Mevla buyuruyor, şimdi benden başka ilah olmadığını bildi bu kulum. Ne yapayım şimdi ben bunu? Allah.
Razı edersiniz diyor. Ondan sonra etestagfirunehu, ondan mağfiret talep edeceksiniz. Bu mağfiret günahların örtülmesi demek. Mağfiret, gafara örttü demek. Mağfiret talep edeceksiniz. Yani bunun en kısa lafzı nedir? Estağfirullah. Tabi bunun uzunu ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh, makbulü de odur. Ama en kısası da sünnette var. Sade estağfirullah sünnette var. Ve etûbü ileyhlisi var, ve etûbü ileyhsizi var. Yani istiğfar lafızlarının eksamı, envaı çoktur. Ama en kısasını yapacak adam estağfirullah. Bu da Mevla Teala'yı razı ediyor. Ama bir insan günahına nadim olması lazım, pişmanlık çekmesi lazım, bir daha dönmemek niyetinde olması lazım. Ve hakikaten bağışlanma talep ederken de ortaya zilletini, hakaretini, rezilliğini de ortaya koyarak Ya Rabbi çok günahkarım, ben ne olur bağışla, mağfiret et, Ramazan-ı Şerif hürmet. Kalbinde de böyle manalar, yani aklında, fikrinde de böyle manalar mülahaza ederse çok iyi olur. Onun için istiğfarın Ramazan-ı Şerif'te tabii her zaman istiğfar faziletli. Her zaman. Onun vakti yok. Huzeyfe radıyallahu anh dedim ki diyor, Ya Resulallah ben çok böyle biraz kaba konuşuyorum, sert konuşuyorum. Yani biraz kalp kırıyorum. Özellikle de eşimin kalbini çok kırıyorum. Yani tabii kalp kırmamak lazım. Çok çok günah. Hele oruçluyken çok günah. Yani. Ama ve lakin insan da duramıyor işte, bazı şekeri çıkıyor, şekeri iniyor. Öbürünün tansiyonu çıkıyor, öbürünün sigara başına vuruyor, öbürünün hele ki oruçluyken daha da sinirli oluyor insan. Allah muhafaza ya Rabbel alem. Onun için ikindiden sonra özellikle istiğfar çok önemli. Bak şimdi iftara az kaldı. Bu dakikalar çok önemli. Bu dakikalarda estağfirullah en azından 70 kere. Tamam mı? Yine sahabe-i kiramdan bizzat yani ravisini belki aklıma gelmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydım diyor. Bir adam geldi dedi ki ya Resulallah bana bir amel söyle de cennete gireyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki la tagzab. Hiç sinirlenme dedi. Sinirlenmemek de bazı kere elde olmuyor. O zaman o zat dedi ki ya bazen sinirlenirsem de hiç sinirlenmemek elimden gelmezse ben cenneti kayıp mı edeceğim yani? Bir şey daha söyle. Yani çünkü kızmama şeyi ne biraz pay istiyor yani. Çünkü oldu ki kızdım. Efendim, öfkelenmemek dışında yani öfkeme hakim olmaya çalışayım ama bir şey daha söyle. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem ikindiden sonra 70 kere istiğfar eyle.
İkindiden sonra. Bu çok önemli. Güneş batmadan. Güneş batmadan ve doğmadan istiğfar çok fazileti var. Hele şu saatler şu anda. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Sonra Sübhanallah bihamdihi de zaten denizlerin köpükleri kadar günah af olur. Şimdi 100 kere okusanız. Güneş batmadan ve doğmadan. Ama sadece batmadan okusan bile bu müjde gerçekleşiyor. Sonra buyurdu ki her gün yapayım bunu, yap, her gün yap buyurdu. 700 günah mağfiret olunur. Güneş batmaya yakın. 70 istiğfarla 700 günah mağfiret olur. Her günde 700 günah yapacak kadar da günahkar değilsin ya. Buyurdu. Benim günahlarımdan arta kalırsa, yani istiğfar fazla gelirse, mübarek de ne adammış ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, livalide, yuğferu livalideyke. Anam babanın da günahlarından sildirir. İkindiden sonra 70 istiğfara devam etsen, senin günahlarından arta kalırsa, anam babanın da günahlarından sildirir. Sonra anam babamdan da arta kalırsa dedi. Çünkü 700, 700, 700 her gün. Yuğferu li'ekaribike. Akrabanın bile günahlarından bağışlatır buyurdu. Akrabanın, yakın akrabandan başlamak suretiyle en yakın el akrab fel akrab, en yakından. Yani onların da günahlarına mağfiretine vesile olur. Şu istiğfarı görüyor musun? Onun için Huzeyfe radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah ben böyle işte bazı kırıcı laflar konuşuyorum. Özellikle aileme de işte ben bununla kefareten ne yapsam falan. Eyne ente minel istiğfar. Ne duruyorsun istiğfar etmiyorsun? Allah'tan mağfiret iste. Tabi kul hakkına girdiysen ondan da helallik isteyeceksin. Fe inni le estağfirullah fil yevm vel leyle mi'ete merra. Ben bile günde 100 kere Allah'tan af istiyorum buyuruyor. Kainatın efendisi, günahsız insan, masum nebi 100 kere af istiyor. Biz ne yapacağız? Ebu Hureyre radıyallahu anh için günde ne yapardı? 12.000 istiğfar eder. İplere düğüm atmış. O zaman şimdiki gibi böyle standart tesbihçiler yok. İplere düğüm atmıştı. 12.000 istiğfar diyordu ki günlük virdim. Daha bu ne zaman hatim yapıyor, ne zaman öbür zikirleri yapıyor, ne zaman namazlarını kılıyor, nafilelerini kılıyor, emr-i maruf yapıyor, hadisi öğretiyor. Ebu Hureyre. Ondan sonra da der ki günlük virdim 12.000 istiğfardır. Tabi benim günahlarıma göre bu da derdi. Benim günahlarıma göre bu kadar yeterli buluyorum. Ya mübarek Ebu Hureyre. Nerede 10 bin, 12 bin günah yapacaksın radıyallahu anh. 12 bin istiğfar günde yapıyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım ya? Hele ki Ramazan-ı Şerif'teyiz. Bunda af olmayan ne zaman af olacak?